'Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
Arkadaşlar merhaba. Bugün antrenman programı nasıl yapılır? Yani kendi kişisel antrenman programınızı nasıl yazarsınız? Bunu çekiyoruz. Neden? Bir önceki videoda yorumlarda en çok beğenilen video fikri buydu. Şimdi arkadaşlar Lucas Cruel adında bir antrenör var. Hatta 60'tan fazla profesyonel futbolcuyla kişisel olarak çalışıyor. Bunların arasında Thiago Alcantara, Erling Haaland, David Luiz, Willian, Douglas Costa gibi futbolcularla da özel çalışıyor. Arkadaşlar şimdi Lucas Cruel'in şöyle bir kuralı var. Herkesin antrenman programı farklı olmalı. Neden? Şimdi bizim FourLife kanalında da 8000 tane abone var. Şimdi bu her bir abonenin hayatı aynı değil. Sosyal hayatı farklı. Kimisi bir kulüpte oynuyor, kimisi oynamıyor. Antrenman, yani biz antrenmanları size vereceğiz. Siz haftanın 7 gününe o antrenmanları ekleyeceksiniz. Nasıl olacak? Şimdi arkadaşlar iki farklı model şeklinde program düzenleyeceğiz. Şimdi birinci programda kulüpte oynayanlar için, İkinci modelde de kulüpte oynamayanlar için. Kulübe gidenler için bir program yapalım. Daha sonra kulübe gitmeyenler için bir program yapacağız. Şimdi kulübe gidenler, atıyorum haftada 3 gün antrenmanı var adamın. Haftada 3 gün antrenmanı var. Pazartesi, çarşamba, cumartesi de maçı var. Yani lig maçı var. 3 gün oldu. Şimdi geriye kalan günlerde de bir gün Lucas Cruel dinlenme günü koyun diyor. Bizi de bu haftanın içine bir tane de dinlenme günü koyacağız. Ne oldu? 3 gün boşta kaldınız. 3 gün sizin oldu. Bu 3 günde de şimdi ekrana koyacağımız antrenman programlarını yerleştireceksiniz. Şimdi arkadaşlar bizim ekleyeceğimiz antrenman başlıkları şunlar olacak. Fonksiyonel antrenmanlar. Ali bunları, fonksiyonel antrenmanların sayısını falan hepsini ekrana yaz.
Aynen. Çizelge olarak.
Şimdi yazdın değil mi Ali?
Aynen.
Arkadaşlar bu ekrandaki antrenmanları ekran SS alır mısınız? SS alın. Bu hareketleri iyice bir kendiniz araştırın, öğrenin. Hareketin formunu öğrenin. Ve bunların belli bir kısmını bu 3 güne ekleyin. Çünkü fonksiyonel antrenmanlar kendi takımla birlikte yaptığınız antrenmanların dışında olsun. Çünkü ağır antrenmanlar da var. Yani hem takımla birlikte ağır antrenmana çıkıp bir de fonksiyonel antrenmanları yapmayın. Çünkü o günlere farklı antrenmanlar ekleyeceğiz şimdi. Şimdi bunları SS aldınız. Hareketlerin formunu iyice bir öğrendiniz. Arkadaşlar Lucas Cruel antrenman takımınızla birlikte yaptığınız antrenman günlerinde herhangi bir vakit vermiyor. Ama antrenmanınızdan sonra veyahut da öncesinde yaralanmaları önleyecek antrenmanlar, hareketlilik antrenmanları, mobilite, ısınma ve ısınmalarda dinamik ve statik germe. Bu antrenman başlıklarını antrenman günlerinde, takımla yaptığınız antrenman günlerinde bunları da ekliyor. Hatta şöyle söylüyor, tembellik yapmayın, zaten hafif antrenmanlar diyor. Bunlar önemli arkadaşlar çünkü bunun içinde hareketlilik antrenmanları var. Çünkü mobilite antrenmanları, Aynı zamanda yaralanmayı önleyecek egzersizler var. Yani kulüple birlikte yaptığınız antrenmanların aynı gününde yapın diyor. Süresi ne kadar olmalı diyor. Süresi 20, 30 veyahut da 40 dakika diyor. Şimdi Ali, senden istediğim şey şu. Hareketlilik antrenmanları da şöyle ekrana koy.
Tamamdır. Şu an ekranda.
Tamam. Tamam. Şimdi de yaralanmayı önleyici antrenmanları böyle ekrana koy.
Şu an ekranda.
Tamam. Arkadaşlar bunları SS alın. Ve son olarak da ısınma ve ısınmalarda dinamik ve statik germe antrenmanlarını ekrana koy.
Şu an ekranda o da.
Arkadaşlar bunları esas alın. Dediğim gibi arkadaşlar bu antrenman başlıklarını kendi takımınızla antrenman yaparken koyun. Geriye size kalan boş günlerde de bu ekrana koydum. SS aldığınız fonksiyonel antrenmanları ekleyin. İşinize yarayacaktır. Şimdi çok ince bir noktaya değinelim. Tamam bu 4 antrenman başlığını söyledin de hiç içinde hız antrenmanı var mı? Sürat antrenmanı var mı? Çeviklik antrenmanı var mı? Bunları söylemedim. Şöyle arkadaşlar, zaten kulüple bu antrenmanları yapıyorsunuz. Ekstra yaparsınız da bu fonksiyonel antrenmanların yanına bunları da ekleyebilirsiniz. Şimdi kulüpte oynamayan arkadaşlar için hemen kısaca bahsedelim. Yine siz de aynı 4 başlığı, 4 antrenman başlığını esas alın. Antrenman çeşitlerini internetten bakın, formunu inceleyin. Sadece sizin yapmanız gereken şey, onlar haftada 3 gün çalışıyordu ya, sizin daha fazla gününüz var. Yani en azından 5 gün antrenman yapabilirsiniz. Ve süreyi de 30-40 dakikaya çıkarabilirsiniz. Ve sürat, çeviklik ve çabukluk antrenmanları ekleyin. Onları da öyle sürat, çeviklik, çabukluk antrenmanlarını da ekrana koy.
Şu an ekranda.
Bunları da yapın. Çünkü sizin takımla bir antrenmanınız yok. Siz kendinizi bir sonraki sezon için geliştirmeye çalışıyorsunuz. Şimdi Lucas Cruel bu antrenman programına başlamadan önce şunu söylüyor. Hedefiniz nedir? Antrenmanları yapacağınız yer neresi? Bunları da belirleyin. Motivasyonunuz düşmesin. Her zaman motivasyonunuzu koruyun diyor. Daha devamında yine antrenman programı nasıl oluşturulur? Bununla ilgili yeni videolar da çekeceğiz. Kendinize iyi bakın. 2022 senesinde düzenli videolar çekmek istiyoruz.
Aynen.
Kafamızda gerçekten güzel fikirler var. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarda yeni video fikirleri verirseniz seviniriz. Çünkü onları bir önceki videodakileri çok ciddiye aldık. Şimdi onları çekeceğiz. Yeni video fikirleri de lütfen verin. Çok güzel fikirleriniz vardı.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, PCH, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing?